Yoğunoluk köyümüzde defne yaprağı kurutma fabrikamızın temelini atıyoruz. Buranın yaklaşık yirmi altı buçuk milyona mal olacak. Yüzde yetmişi Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumumuz tarafından karşılanacak. Bu da gerçekten devletimizin ciddi bir yatırımı. Bu bölgemizde Yoğunoluk, Koçlu, Kisecik, Tahta köylerimizde on bin ton defne yaprağı üretilmektedir. Dolayısıyla dünyanın en güzel defne yaprağının üretildiği bölgedeyiz. Bölgemize de bu fabrika çok anlamlı olacak, çok uygun olacak, çok verimli bir yatırım olacak inşallah, ona inanıyoruz. Yatırımcımıza, başta Tarımsal ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Koordinatörümüz Savaş Bey'e destekler için çok teşekkür ediyorum. Ekibine teşekkür ediyorum. Kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Hem muhtarımız hem yatırımcımıza teşekkür ediyorum. Allah hayırlı eylesin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve hep beraber.